Herkese selam arkadaşlar. Akşam vloguma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir akşam vlog, akşam rutin tarzı bir video çekmek istedim. O zaman hemen videoya geçelim. Şu an saçım bu şekilde kıvırcık, birazcık şekillendirdim duştan çıktıktan sonra. Şimdi biraz makyaj yapalım. Makyaj olarak çok bir şey yapmayacağım zaten. Şöyle birazcık güneş kremi süreceğim. Şu an saat zaten 4.30 falan, 5'e doğru geliyor. Yani tam akşam sayılmaz ama yine de çekelim arkadaşlar, bir şey olmaz. Bu şekilde dağıtıyorum. Maskara sürmeyeceğim. Sadece kirpiklerimi kıvıracağım. Kirpiklerimi kıvırmayı çok seviyorum. Kıvırmadan yapamıyorum. <laughs> Bakar mısınız? Çok güzel. Maskarayı çünkü akşam çıkarmaya çok üşendiğim için genelde kirpiğimi kıvırıyorum. Şimdi şu Procsin'in Milky jelinden süreceğiz. Şöyle yanağımıza allık olarak. Bunu da çok seviyorum. Çok doğal. Tabii ben biraz bocalıyorum. Palyaçoya dönüyorum ama <laughs> olsun. Az allık hiç allıktır kızlar. Değil mi? Biraz dudağıma bu şekilde. Bence tamamdır. Bir de dudak kalemiyle de çerçeveleyelim. Şöyle. Beni çağırıyorlar. Evet. Ve en son olarak Gloss Revelation. Tamamdır. Ve şöyle Yves Rocher'in bir body mistini sıkıyorum. Bunu bayağı seviyorum. Vanilya kokular sevenler sever bunda. Şimdi anneannemlere gidiyoruz arkadaşlar arabayla. Bu şekilde. Arkadaşlar şöyle büyük bir salıncak var burada. Böyle biz 4 kişi falan biniyoruz. Burada sallanıyorum şimdi.
Tamam, gerek bir de
Anneannem hangel yapıyor arkadaşlar. Bu hangel Azerbaycan'da meşhurmuş sanırım. <laughs> Anneannem ve annem Azeri göçmen olduğu için yapıyor böyle. Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi kuzenimle işte telefondan, tabletten oyun oynuyoruz. Snake yiyor muydu? Bunun adı neydi? Yılan oyunu.
Gel.
Çok seviyoruz, hep oynuyoruz. Arkadaşlar biz akşam yemeği yedik. Ondan sonra sahaya gittik. Orada top oynadık falan böyle. Voleybol, basketbol falan oynadık ve geldik eve. Saat 10 oldu. Ve ani bir kararla anneannemlerde kuzenimle birlikte kalmaya karar verdik.
<laughs>
Ve ben tırnağımı kırdım. Bakar mısınız?
Bakayım.
Çok kötüyüm. <laughs> O kadar emekle uzattığım tırnağımı kırdım ve şimdi tırnağımı keseceğim. Mecbur. Üzülerek,
6 ay büyüttü, tırnağı kesiyor. Bir yıl hatta alkış.
ağlayarak keseceğim. Ve kombinimi sizlere göstermemişim. Şu şekilde bu anneannemin, bu da kuzenimin, böyle kombin yaptım. Bayağı beğendim bu arada. Bunu anneannemden isteyeceğim. <laughs> Benim olsun diye. Kesiyorum arkadaşlar. Çok kötüyüm.
Ver bak. Ah! Ah!
Canımdan can gidiyor.
Ah!
Ben tırnak uzatmayı çok seviyorum bu arada arkadaşlar, bilmeyenleriniz için.
Güzel dursun diye uzatıyor direkt.
Bayağı böyle 2 senedir falan sürekli uzatıyorum. Bir tek kırıldıklarında kesiyorum. Bir de okulda arada kızdıklarında kesiyorum.
Kızıyorlar mı? Kim görüyor tırnağı?
Bazen. Bir tane matematikçimiz var. O görüyor, kızıyor bazen. Yani çok kızmıyor da.
Ya matematik hocaları titiz, sinsi oluyor, titiz oluyor, kurnaz oluyor.
Kesemedim. Bunun büyüğü yok mu ya? Kesmiyorum. <gasps> Saçımı tarama.
Sen taramıyor musun hiç?
Dalgalı saç taranmaz, kabarır. Dalgalı kıvırcık saç.
Senin kaç gündür taramıyorsun?
Hayır, duştan sonra tarıyorum. Her gün duş alıyorum.
Duş almayınca hiç taramıyor musun? Her gün mü duş alıyorsun onun için?
Kız taranmaz.
Benim de dalgalı ama dalgalanmıyor. Niye?
Bilmiyorum. Şimdi üzüm yiyoruz <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir şey bulduk. Cips.
Aklımıza geldi. Babam 3 tane almıştı.
Evet. Biz de dedik 2 tanesini yedik. Biri nerede? Birkaç tane daha varmış.
Vay bunlar. Babalığın vay bunlar.
Dede.
Ne güzel bunlar.
Bugün cips açılışı yapıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar keyif, dedemin keyfi. Dede el salla.
Ay kurban.
Arkadaşlar biz çok yorulduk, uykumuz geldi. Şimdi yatacağız ve videoyu da bitireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. <laughs> Bay bay.